Selamun aleyküm. Ayar mı veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Ayar veriyorum, gel.
Hoca usta.
Gel.
Evet.
Hadi ambulans.
Ambulansı get e, ha, birazdan gelecek, hap getirdim abi.
Ya.
Evet.
Of.
Değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Antalya'nın bir numaralı saz ustası.
Teşekkürler.
Çabuk küser, çabuk barışır. Evet.
Bazen, bazen müşteriler beni anlamıyor.
Evet. Ee,
Ne iştir?
evet.
otuz dokuz yılımı verdim. Ben bu işi gerçek yapıyorum. Öyle uydurma değil.
Seni tanıyalım koca usta.
Anladın mı?
Seni tanıyalım. Seni bir tanıyalım önce. Evet. Ünlü bağlama ustası Ramazan Karataş. Evet. Evet. Benim sazımı para almadan tamir ederek benim gönlümü almıştır koca usta. Evet. Şöyle bakalım. Orada Bağrıyanık Ahmet var. Mahsuni Şerif var. Neşet Usta var. Halk Ozanı. Fahrettin, Fahrettin Çelik. Ramazan Usta yine. Garibim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Sazları görüyorsunuz. Evet. Bağrıyanık Ahmet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Hüseyin Kök. Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Talip Özkan, Aşık Veysel, Muzaffer Sarı Sözen. Özay Gönlüm.
Şu garip halımdan bilen şiveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm, aceylan göz.
Tatlı dilim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor.
Gönlüm hep seni
Neredesin sen? Neredesin sen?
tatlı dillim güler yüzlüm,
Güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Ben ağlarsam ağlayıp gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor.
Gülersem bütün dertlerim anlayıp yüzümü
Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Evet. Haydi bir daha dinleyelim.
Her gün sabah akşam bulgur pilavı, yesen olmuyor, yemesen olmuyor.
Akşam bulgur pilav. Olmuyor esesen olmuyor.
Can boğazdan gelir atasözleri, desen olmuyor, demesen olmuyor.
Sen
Baklava böreğimiz evdeki turşu, en büyük dayanak bizlere karşı. Pırıl pırıl olmuş şehirde çarşı, giysen olmuyor, giymesen olmuyor.
biz
Koyunu tavuğu sattık. Anca zor gücüyle krizi atlattık. Zavallı Ahmet'im hasta oldu yattı. Ölse olmuyor, ölmese olmuyor.
Abi son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Ee, hayranlarınıza, dinleyicilerinize?
Herkesi çok seviyorum. Genelde sazı sözü sevenleri çok seviyorum.
Evet.
Allah onları korusun. Allah onların yanında olsun. Hepsine, beni takdir eden müşterilerime çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Evet arkadaşlar. Ramazan Usta'dan bir anı bu. Ee, inşallah ileride e, Ramazan Usta e, Aşık Veysel gibi inşallah böyle e, anılacaktır. Ünlü saz ustası. Ünlü demeyelim de yani gerçekten saz ustası, yani kapak ustası. Saygıyla, sevgiyle e, seviyoruz efendim Ramazan Karataş'ı. Allah uzun ömürler versin inşallah. Güzel bağlamalar yapsın. Allah'a ısmarladık.